Hanım, şu televizyonu aç hele.
Şimdi bırakmazsan, tutsan alacağız onları, biliyor musun?
Aha.
Bırakma. Adam buraya gelecek alıyor. La kardeşim bırakmasana.
Bırak.
Bak geri gösteriyor. Yine kafayı tutsana. Ya tut. Tek oynayamazsın, oynayamazsın. Tek oynayamazsın.
Öyle mi?
Öleceğim şurada ya. Bir saniye beklesen. Kardeşim tutsana.
Bağırma lan milletin içinde.
La deletme lan.
Sen deliysen ben de deliyim lan.
Oğlum bilerek yapmışsan var ya. Ne olur bak. Bir şey yaptıysam özür dilerim. Ne olur bak tut.
Anam çıldıracağım ha.
Ya kanka tutsana ya. Tut tut. Vallahi bak ben Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim canım canım canım.
Fıtı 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 fıtı. Kurtarın bizi.
Hadi bismillah.
Salakonun hünerleri aman aman salakonun hünerleri aman aman şaşırttı köylüleri.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun? Yar
İster yaz ister oku, düğünümüze bir kilim doku. Hem yoksulum hem aşık, hediye getirmişim bu boku.
Oo, ben buna bayılırım.
Haydi ana!
Ulan arkadaş, adam soy ağacıma uzaylı muamelesi yapıyor ya.
Kaçmasana oğlum.
Help!
Bekle bekle geliyorum bekle. Bekle geliyorum bekle, az kaldı bekle.
Hadi bismillah.
Komşular yetişin. Yalnız başıma öleceğim, gebereceğim orada ben.
Al bismillah.
Yapma. Vallahi yapma. Uş! Sıçtın ağzıma Mahmut.
Hele bak güzelliğe bak ya, Allah'ım yarabbim ya. Defol git karşımdan. Yürü git, zaten sinirlerim bozuk.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel gel.
Geldim kumandanım.
Senin kafanı sik.
Selena!
İyilerin dostu kötülerle savaşmaya geliyor.
Allah Allah, nerede bu ya?
Beni bulamazsın gülüm.
Beni dövdüler abi.
Ha orada ne var bakın.
Oo, sen çok çirkinsin ya.
Help me! Help me!
Hadi bismillah.
Vur bana.
Tamam ulan vuracağım.
Pislik yapacağım.
A few moments later.
Aç lan kapıyı.
Peki, kavga çıkmasın.
Üç numara beni tut. Üç numara beni tut.
Adam öldü amına.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan sen kimsin?
Sizi buraya getiren elektrik santralına kurban olayım. Bilgisayar firmasının paspası olayım.
Geliyor salako eyvah, aman salako, yaman salako, aman salako.
Sus ve çıstaklı müziğimin keyfini çıkar dostum.
Sen ki yumruklama yumruklama sen ki.
Tamam tamam.
Bitirme. Sen ki bitirme sen ananı.
Please, please.
Bana bak, küfürlü konuşma, senin ağzını burnunu kırarım.